Bu mazot fiyatının benzin fiyatının içerisindeki haksız vergiler. Yüzde yetmişi vergi bunların. Bu vergiler niçin konuluyor? Hükümetin beceriksizliğinden dolayı. Para bulamıyor, kaynak üretemiyor. Gidiyor otomatik olarak I M F'den borç alıyor. Bu borcun faizini ödemek için de mazotun içine yüzde yetmiş vergi koyuyor. Biz geldiğimiz zaman inşallah borç almayacağımız için bir kuruş bile, tek bütçe yapacağımız için, havuz sistemi yapacağımız için bu ödenen faiz, haksız faizleri ödemeyeceğiz. Bunlardan kurtulduğumuz zaman bu vergilerden de kurtulacağız inşallah. Böyle olunca o mazot fiyatının içindeki haksız vergiyi ortadan kaldıracağız. Mazot fiyatları yarının altına düşecek inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi bunları anlatıyoruz. Bunları anlatmak kolay ama nasıl yapacaksınız diye bazı kardeşlerimiz soruyorlar. Dediğimiz gibi biz milli görüşüz. Diğerlerine benzemeyiz. Bak nasıl yapacağımızı şöyle anlatalım. elli dördüncü hükümette nasıl yaptıysak geleceğiz şimdi de öyle yapacağız inşallah. O zaman o zaman biz bunları gerçekleştirdik. Siz de yaşadınız, biliyorsunuz, şahitsiniz. Bir senede yetmiş milyar dolar o zaman nasıl bulduysak şimdi de bir senede yüz milyar dolar bulacağız. Biz hikaye anlatmıyoruz. Laf olsun diye konuşmuyoruz. Cekcak edebiyatı yapmıyoruz. Biz milli görüşüz. İnşallah aynen elli dördüncü hükümette yaptığımız gibi gene geleceğiz. Tatlı reçetelerle, kemer sıkmadan acilen milletimizin yüzünü güldüreceğiz Allah'ın izniyle. Bunu ancak biz yaparız, biz. Milli görüş yapar. İnşallah Cenab-ı Allah inşallah bunları nasip eder. O günleri bizlere inşallah gösterir.
Beş yıldız iktidara.